Es-sıfetu vel mevsufu. Sıfat tamlaması en az bir isim ve onu niteleyen bir sıfattan oluşur. Sıfat uyduğu ismi niteler. Sıfata es-sıfetu veya en-na'tu denir. Nitelediği isme ise el-mevsufu veya el-men'utu denir. Sıfat daima nitelediği isimden sonra gelir. Sıfat mevsufuna dört bakımdan uyar. Örneklerle açıklayalım. Muderrisun cedidun. Burada sıfatımız mevsufa dört yönden uymuştur. Cinsiyet bakımından, irab bakımından, marifelik ve nekrelik bakımından, sayı bakımından. Diğer örneklere bakalım. El kitabul cedidu. Ra'eytu taliben mujtehiden. Talibani mujtehidani. Bu üç örneğimizde de sıfat mevsufa dört bakımdan uydu. Unutma, sıfat mevsufa cinsiyet, irab, belirlilik, belirsizlik ve sayı bakımından uyar. Önemli bir not ile bitirelim. Akılsız çoğul isimlerin sıfatı müfret, müennes gelir. El ebvabul cedidetu.